Bilgisayar Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tayyip. Bugün sizlere WhatsApp silinmiş mesajları nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bizlere Notiflog isimli bir uygulama lazım. Bu uygulamanın ismini açık, e, isminin tamamını açıklamada e, yazacağım arkadaşlar. Oradan kolayca indirebilirsiniz. Bu uygulamamız şurada üstte gördüğünüz bildirimleri kaydediyor. Bu bildirimleri kaydettiği için WhatsApp bildirim geldiğinde ilk başta arkadaşınız size mesajı attığında, size mesajı gönderen kişi attığında mesaj gözüküyor. Sonra mesaj silinmiştir olarak gözüküyor. Yani bu uygulama sayesinde, şurada gördüğünüz bu uygulama sayesinde bu mesajın ilk baştaki halinde görebiliyorsunuz. Hemen uygulamamızın nasıl kullanacağımıza gelelim. Öncelikle uygulamamıza tıklayacağız. Uygulamamıza ilk girdiğimizde böyle bir ekran çıkmayacak sizlere. Bu ekrana nasıl ulaş-, ulaşacağınızı da göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlarda burada ara kısmına tıklayıp bildirim yazıyorsunuz. Bildirim erişimi var. Bildirim erişimine tıkladıktan sonra en alta iniyorsunuz. Burada bir bildirim erişimi daha var arkadaşlar. Gelişmişin içinde bildirim erişimi. Ona tıklıyorsunuz ve Notiflog isimli uygulamamız burada, ben aktif etmişim. Siz de aktif edeceksiniz arkadaşlar. Ettikten sonra uygulamamıza giriyoruz ve böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Hafif aşağı indiğimizde gördüğünüz üzere bugün içerisinde gelen, e, mesajları ve bildirimleri gözüküyor arkadaşlar. Şu anda daha önceden şuradan Mobizen logosuyla gösteriyorum arkadaşlar. Daha ilk başta dört tane A yazmışım. Sonra bu mesajı silmişim. İki mesajın silinmeden önceki hali de gözüküyor gördüğünüz üzere. Bunun tek bir sıkıntısı var arkadaşlar. Eğer metnimiz çok uzun bir metinse tamamı gözükmüyor. Sadece iki satırını alıyor ve sonuna üç nokta koyuyor. üç nokta ko-, e, koyduğu için devamını, e, görmek için üstüne tıklamanız gerekiyor. Devamını oku dermişçesine. Üstüne tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. İşte burada üstüne tıklayamıyorsunuz çünkü mesaj silinmiştir. Sadece burada bir fotoğrafı gözükebiliyor arkadaşlar sizlere. Yani eğer arkadaşınız parça parça yazdıysa tamamını, büyük bir metin halinde yazdıysa ise yazdıysa bir kısmını görebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videom işinize yaradıysa videomu beğenmeyi, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.